<clears throat> Arkadaşlar, bugün ekranda da gördüğünüz gibi Fatih Sultan Mehmet'le alakalı bir video yapacağız. Şimdi ilk başta onu öven bir tane psikolog hakkında konuşmak istiyorum. Çünkü ben bu bilgiyi öğrendiğimde çok şaşırmıştım. Onu size de öğretmek istiyorum. Arkadaşlar, Amerikalı bir tane psikolog Fatih Sultan Mehmet adında şöyle bir şey demişti. Eğer 10 yıl daha yaşasaydı İngiltere'ye kadar biz Müslümandık demişti. Bu bilgiyi öğrendiğimde ben de şaşırmıştım. Ve başlayalım videomuza. Evet arkadaşlar, Fatih Sultan Mehmet Han 12 yaşında tahta geçmiştir. 12 yaşında tahta geçmiştir ve ondan sonra bir süre tahtta kalıp ondan sonra indirilmiştir babası tarafından ve bir tane de ya babası tarafından tekrardan taht babasına alınmıştır. Yani tahttan indirilmiştir. Peki neden? Hırvatlar Fatih Sultan Mehmet'i duyup hızlıca savaşa geçmişlerdi. Ondan dolayı. Fatih Sultan Mehmet büyük yaşlarda tekrardan tahta geçer. <laughs> Büyük yaşlarda Fatih Sultan Mehmet tahta geri geçtikten sonra kendisi <laughs> Anadolu'nun büyük bir kısmını fetheder ve İstanbul fethine geçer. Arkadaşlar, İstanbul fethinde Fatih Sultan Mehmet gemileri karadan yürütmüştür. Karadan yürüyen gemiler Bizans ordusunun karşısına çıkmıştır ve Bizans ordusunu sermiştir. <laughs> Bizans'la alakalı bir anısıdır. Bizans'tan sonra hiç vakit kaybetmeyip Kıbrıs seferine çıkan Fatih Sultan Mehmet Kıbrıs seferinden tekrardan <laughs> Anadolu'ya dönmüştür. Kendisi İtalya zaferine çıkmıştır ama kendisiyle anlaşmada olan Fransa gibi birkaç Avrupa ülkesi Fatih Sultan Mehmet'le anlaşma kesip saldırmıştır. Ve 2. İtalya fethine yürürken bir tane suda zehirlenerek ölmüştür. O suyu da Fatih Sultan Mehmet'e kaynaklara göre Ragıp Paşa vermiştir. Aslında bu sadece bir iddia ama yapay zekadan baktığıma göre öyle. Arkadaşlar, Fatih Sultan Mehmet'in bir sürü resmi vardır. Kendisi Atina Yarımadası gibi önemli yerleri de fethetmiştir. Ve Osmanlı'nın 7. padişahı olmuştur. Yani Osmanlı'nın 7. padişahıdır kendisi. Ya bu video bu kadar olsun. Hadi bay bay.